Selamlar dostlar. Yepyeni bir Farming Simulator bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz ve keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator yirmi ikide çakar nasıl yapılır, nasıl takılır ve nasıl kodlanır, bunların hepsini tek tek size anlatacağım. Öncelikle bir arşivdeki dosyamızı klasöre ayıklayalım. Gelmiş olduğunuz üzere arşiv klasöre ayıkladık. Daha sonra atacağımız L E D ve lambalarımızı çıkardığımız klasörün içine atıyoruz. Editörümüzle beraber başlatacağız. Gördüğünüz gibi motorumuz geldi. Ve şimdi tepe lambasını takmaya koyulacağız. Çakarlarımızla beraber. Açıyorum. Nerede diye bakıyorum. Kabin root'ta baktığımda iç mekanını alıyor. Visual dosyasına bakıyorum ve tüm traktörün aksamlarını aldı. Öncelikle buraya geliyorum. File, Import, Armatruck, Light Bar'a giriyorum ve açıyorum. İki tane geldi. Bir tanesini siliyorum. Diğerini şu şekilde öne doğru geliyorum. Arkaya doğru götürüp biraz daha öne getireyim. C T R L X diyorum. Visual dosyasının içine C T R L V yapıyorum ve aynı yerinde ya da iki üç santim yukarıda çıkıyor. Öncelikle bunu biraz geri getireceğiz. Şu şekilde. Daha sonra boyutunu buradan kırmızı dosyadan ayarlayabiliyorsunuz şu şekilde. Ben kabinimizin şu kenarlarına da göre ayarlayacağım. Şöyle yaklaşayım biraz daha. Şuradan da büyütüp şey yapabiliyorsunuz. O boyutunla beraber büyütüyor. Bu boyunu büyütüyor. Biraz daha şöyle aşağı doğru indiriyorum. Şu şekilde indirdim. Biraz geri gidelim. Görmüş olduğunuz üzere kabinimizin üstüne monte ettik. Daha sonra buraya tek tık yapıyoruz. Daha sonra yine File, Import, Armatruck traktörümüzün içinden do-, dosya klasöründen geliyoruz. B S Pack var. Onu açıyoruz ve F B K iki nokta sıfır var. Bunu aç diyorum. Motorumuzun önüne yine geldi aynı şekilde. Bunu çakarımızın içine monte edeceğiz. Bunlar bizim ışıklarımız. Farlarımız diyelim daha doğrusu yani. Çakardaki farlar. Şu şekilde biraz yukarı doğru kaldırayım. Daha sonra bunu C T R L X diyeyim. Yine aynı şekilde Visual dosyasının üstüne eklediğimiz light barımıza C T R L V yapıyorum. Üstüne gelip tıkladıktan sonra C T R L V yapıyorum. Motorumuzun üstünde gözükecek büyük ihtimalle gördüğünüz üzere. Aşağı doğru indiriyorum bunu. Çok indirdik. Şu şekilde getiriyorum. Biraz daha kaldırayım. Yanına doğru yaklaşayım şöyle. Faremin orta tuşuyla beraber.
Şu şekilde. Bunu ben birazcık küçülteyim. Çünkü buraya üç dört tane takalım. Siz de rahat bir şekilde nasıl takıldığını görün. Şu şekilde küçültüyorum. Arkadakiyle de yukarı aşağı oynatabilirsiniz yeşille. Biraz aşağı indirelim. Şu şekilde bence ideal. Sonra C T R D diyorum. Bir tane daha katman oluşturuyor aynı ışığımızdan. Sonra C T R D diyorum. Bir tane daha oluşturuyor. Sonra C T R D yapıyoruz. Yani eklediğiniz kadar C T R D yaparsanız o size aynı koordinatlarda yenisini ekleyerek birer tane verir. Bizim çakarlarımız eklediğimiz bara göre küçük oldu. Daha sonra bunları büyütelim yavaş yavaş. Şöyle köşeye dayayayım. Bunu biraz büyüteyim şu şekilde. İki kere bunu büyüttük. Daha sonra bunu çekelim. İki kere de bunu büyütelim. Şu şekilde. Hepsini ikişer kere büyütelim. Daha sonra en baştakini de büyüttükten sonra kod yazmaya geçeceğiz hep beraber. Gördüğünüz gibi lambalarımız hazır. Aradaki boşlukları tamamlayalım şu şekilde. Boşluk bırakmayalım yani. Orada bakınca dışarıdan kötü gözükmesin. Şu şekilde güzel oldu. Daha sonra kod yazmaya geçeceğiz. Masa üstüne indiriyorum bunu. Klasörümüz açık yine. Besum Park yazan yere tıklıyorum. Add device var. Yani aracımıza yazmamız gereken kodlar. Bunu birlikte aç deyip not defteriyle açıyorum. Şuradaki iki dosyayı kopyalıyorum. Daha sonra oyunumuzun kendi klasörüne yeniden tıkladıktan sonra geliyoruz. Series on bir sıfır dört var. X M L dos belgesi şeklinde olan klasörümün üstüne gelip birlikte aç deyip Notepad ile beraber açıyoruz. Buradan beyaz on yazıyoruz ve aratıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane kodumuz var. Bizim kaç tane çakarımız vardı? beş tane. Buraya bir. Daha sonra buraya geliyoruz. Yine aynı şekilde. Bir tane daha yapıştırıyoruz. Yine aynı şekilde bir daha yapıştıracağız. Bir tanesini siliyorum. Çünkü bizim beş tanemiz var. Daha sonra editörümüze yeniden geliyoruz. İlk lambamızın kodunu alıyoruz. Kopyala diyorum. İki tırnak işaretinin arasına şu şekilde C T R L yapıyorum. Kodumuz yapışıyor oraya. Daha sonra ben bir üç beş şeklinde yazacağım.
Şu şekilde yeniden yapıştırıyoruz. Beşinciyi de alalım. iki ve dördüncülerimiz kaldı. Onları da kopyalayalım hemen. Kopyaladık. C T R L V yapıyorum. Şunları hepsini tek sıraya sokalım yine. Burayı C T R L S yapıp kapatıyorum. Daha sonra editörümüze geliyoruz. Bunu da kaydedip çıkacağız. Ama öncelikle motorumuzun arkasına gelmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Gelmezseniz suyun altından ya da motora şu şekilde bakarsınız. Kaydettiğiniz yere göre zipler. Şu şekilde motorumuzun arkasına gelip C T R L S diyorum. Kapatıyorum. Daha sonra oyun klasörümüz açık kaldığı için onun içiyle işimiz var. Hepsini birlikte seçiyoruz. Şu şekilde. Daha sonra sağa tıklıyorum. Arşive ekle diyorum. Zip dosyasıyla beraber yapacağız. Tamam diyorum. Evet, zip dosyamız hazır. Kes diyorum. Belgelere geliyorum. My Games, Farming Simulator yirmi iki, mod dosyamızı klasörümüzün içine gelip C T R L V yapıyorum. Ve modumuz hazır. Daha sonra Farming Simulator yirmi ikiye giriyoruz. Oyundaki halini görelim bakalım. Gerçekten kodlarımız işe yarıyor mu? Çakarımız nasıl olmuş? Hep beraber girip bakacağız. Yani istediğiniz motor, biçer, yani istediğiniz şeye ekleyebilirsiniz bunu. Modlarımı sadece armatörü alacağım. Başlat diyorum. Başlatalım şöyle. E S C ile onay verip hemen F'ye basıyorum. Küçük traktörlere giriyorum. Motorumuzun üstüne tıklıyorum. Gördüğünüz gibi çakarımız geldi. Bakalım çalışıp çalışmayacağını beraber kontrol edelim. Satın alıyorum. Ve taba basıp motorumuzun içine giriyorum. Öncelikle bir dışından bakalım. Nasıl duruyor? Herhangi bir kenarlarında, köşelerinde açık kalmış mı? Bunu kendinize göre ayarlayıp yapabilirsiniz dostlar. Daha sonra E'ye basıyorum. Enter'la çalıştırıyorum. Ve Home tuşumuza bastığımız an çakarlarımız yanıyor.
Bu moda siz de sahip olmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelerek siz de sahip olabilirsiniz. Discord sunucumuzda bunu bu şekilde paylaşmayacağım. Şu anda çok sade. Cam filmi, ay yıldız, e, isterseniz bayrak da çekilmiş halde getirebilirim iki şekilde. Linkleri paylaşılmış olacak. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Siz yoksanız bir kişi eksiyiz. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar. Yepyeni Farming Simulator bölümünde görüşmek üzere.